Hepinize selam Monçırlarım, bugün sizlere benim ve annemin B T S ve Blackpink bianslarını göstereceğim. İlk öncelikle videoya like atıp abone olup zili açmayı unutmayın. Eğer istek bir videonuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Benim B T S'ten Tae ve Blackpink'ten Jisoo, anneme ise B T S'in bu fotoğrafını, Blackpink'ten bu fotoğrafı gösterdim. Annem B T S'ten Jin, Blackpink'ten Jisoo'yu seçti. Ben Jin yerine Namjoon'u seçeceğini düşünmüştüm ama Jin de mükemmel bir üye. Bu videom bu kadardı, sizi seviyorum, bay bay.
알람이 울려대 ring ring ring. 서로의 눈길이 닿을 때마다 알면서 빙빙 도는데 점점 다가가잖아. I know it's too late. 맘속으로 난 다 알고 있잖아. 결국에는 선을 넘게 될 거라는 걸. I'm warning to myself. 너 그러면 안 돼. 매분 매초 내 맘이 내 맘을 추월해. Out of control. 나를 감시하는 저 spot spot spotlight. 비출수록 어둠 속으로 빨려들어. 끝이 보이는데 I know it's not right. I can't stop me, can't stop me. 내 앞에 놓여진 이 red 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 light. 건너편의 너와 난 이미 눈을 맞춰.